Şöyle basak.
Tamam.
Şimdi üstte bir oda buldum. Burada da giriş buldum.
Brezilya'nın Amazon girmemiş ormanlarındayız.
Bak altın yukarıda diyor abi.
Evet.
Altın yukarıda diyor. Boşluğa bakıyorum abi. Bak burada boşluk var diyor abi. Peki boşluğun şekli nasıl diyorum arkadaşlar. Bak etrafında döner.
Hmm.
Girdi. Buraya geldi abi. Şurada merdiven var. Buradan girdi. Burada bir oda abi. Döndü. Buradaki odayı gösterdi. Şurayı göstermedi. Niye göstermedi? Kapalı.
Ha.
Girdiğin zaman buraymış diyeceksin.
Evet.
Tekrardan şuradan tuttum abi. Boşluk var diyor. Şimdi yukarıdan belli gelirsem şurayı bak geldim. Giriş şura dedim mesela. Burada en aşağı on on iki metre kazacaksın abi.
Evet.
Geliyor. Buradan devam ediyor abi. Tünel.
Evet.
Bak şurada oda içi. Oda içi. Geliyor oraya doğru. Pantol düşüyor ya. Erhan bir... Aa bak malzeme.
Evet.
Görüyor musun abi?
Evet.
Sabit kalsaydı ilgilenmen abi, küçük malzeme dedim. Ama tuttuğum zaman abi bak ne yapıyor? Çubuklar birbirini bırakmıyor abi.
Evet.
Net diyor. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş diyor. Yüzde yüz demem ben abi. Teneke de çıkar, altında çıkar. Allah ne verse o çıkar. Şekline bakıyorum abi. Şurası bir lahite benzedi. Bak burada benzedi. Bir içinde altın var lahitin abi.
Ha.
Derinliğe bakıyorum abi. Şu bir. iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört.
on dört metre malzemenin derinliği var abi.
on dört metre.
He. Şimdi tut abi şunu. Bak böyle bir şey cihazın değil. Tut abi. Dokun abi şeyi. Üstüne dokun.
Titretiyor elimi.
Ne yapıyor? Tutamıyorsun değil mi? Çarpıyor.
Tutamıyorum he, çarp.
Bu farklı bir sistem bunlar abi. Bu normal alan taramanın otuz kırk katı bunlar. Şuraya
Sen şu dördü şey yapacaksın mı?
dur abi, şuraya bir netleştireyim.
Ha tamam.
Netleştirmeyi bitireyim. Şuraya geçeyim abi.
Tamam.
Özel geliştirdiğimiz bir sistem abi. Emmoğlu'ya devam edeceğim. Buraya geçtim. Göstereceğim. Evet. Burada. Şu ekranı bir kere gören olur.
Geliyorum.
Hareket etmem lazım. Tamam, birazdan göstereyim.
Tamam.
Şurayı değil mi?
Evet. Az daha yukarı.
Şöyle.
Aynen. Sola doğru.
Durduruyorum emmoğlu.
Geliyorum.
Dur ben geleyim dur. Abi yüzde kaç vereceğiz?
Hepsini.
Gel emmoğlu. Şimdi
Durdurmuyorum videoyu.
Sen daha sen ortasını buldun yani.
bak diyor devam et. Bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım. Kapattım. <clears throat> Şimdi kuyumuz doğru.
Evet.
Çubuklarda bazen yarım metre bir metre sapma yapabiliyor.
Hı hı.
Doğru çizmiş. Bunun az yanından giriş. Şu ot var ya abi.
Hı hı. Şu tepelik.
Ha, bura böyle alınacak.
Hı hı.
Bura böyle alınacak. Ama onun kuyunun yeri. Gel.
Gösteriyorum.
Bak. Kaç metre? İki kat gördün mü bak.
Bulanık.
Bir üstteki tuzak, altta geçiş var. Geçiyorsun. Koridor bak gördün mü? Koridordan gidiyorsun bak tünel var şurada da. Bak şunlar hep boş yerlere.
Tamam.
Light bulduğum yeri gördün mü?
Hı.
Kaç metreye denk geliyor? Şuradan girse on iki, on üç, taban on dört, on beş. Yer banko.
Hı.
Şunu resimleyeyim bir de. O da resimle çekebileyim.
Resim şu mudur?
Hı.
Bakıyorum.
Tamam.
Ne yaptı cihazımız? Şeklini, temelini çizdi, buldu, altında buldu.
Evet. Çizdiği yer.
Şuralarda var dedi. Bunları teyit ettim abi, ekranda da gördüm ben. Bu özel geliştirdik biz. Bunlar hepsi bizim antenler takılı. İç devreler bizim.
Ha.
Farklı bir sistem bu. Yer güzel abi. Çıkamadım ben şu görüntüden.
Çok mu hoşuna gitti?
Güzel.
Daha çok var abi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ama işte burayı açması
Oraya varana kadar beş tane koridor yeri geçiyorsun. Odaya dahil.
işte.
Oda da içinde.
Orada
O da da içinde.
Heh.
İşte bu yukarıya kadar gidiyor dedi.
evet.
Bura kaçta açılır biliyor musun abi? Şu bir kapak taşı gelecek altı metrede. Sonra onuncu metrede içeri gireceksin burada.
onuncu metre içeri girdikten sonra zaten hepsi birbirine bağlantılı.
onuncu metre. Heh, bağlantılı ama şuraya görmüyorsun sen. Oraya kırıp geçeceksin.
Ha,
Ondan sonra arkaya doğru gidiyor abi.
gidiyor.
Yerin net yani, başka yere bakmaya gerek yok da gene siz bilirsiniz.